Geçen hafta trafik kazasında bir arkadaşımızı kaybettik. Çok iyi biriydi ama alkollüydü diyor maalesef.
Allah rahmet.
Alkollü bir şekilde öldü. Sizce bu durumda imansız ölmüş mü sayılıyor?
Yani alkol almak eğer kişinin daha başka, daha evvelinde bir itikadi arızası yoksa alkol almak kişiyi dinden çıkarmaz. Yani büyük günahlardandır içki içmek. İçki içenler de büyük günah işledikleri için dinden çıkmazlar helal saymadıkça. Fasık olurlar sadece. İmam Ebu Hanife bu meseleyi işlerken içki içen insanın namazı 40 gün kabul olmaz rivayetinin tevili nedir bilmiyorum diyor İmam Ebu Hanife. Ulema diyor ki evet, bundan kasıt imanın kemalini kaybetmiştir, aslını kaybetmiştir demek doğru değil. Çünkü hiçbir ehli sünnet alimi içki içen bir insan mürted olur dememiştir. İçki içtiği anda mürted olmuştur gibi bir hüküm vermemiştir. Eğer öyle bir şey olsa içki içen herkese irtidat haddinin uygulanması lazım. Burada imanın kemalini kaybetmiştir, imanın tesirini kaybetmiştir gibi teviller yapılmış.
Arkadaşımız için Allah'tan af diliyoruz, istiğfar ediyoruz ve ibret alıyoruz.
Evet, evet, evet.
Tabii ki bu da önemli.